Merhaba değerli dostlar yeniden. Ee, bu videomda sizler için narsist bireylerle e, baş etmenizi kolaylaştıracak temel anlamda bir beceri üzerinde e, konuşmak istiyorum. Özellikle narsistin size karşı davranışları, aşağılayıcı davranışları, e, büyüklenmeci tavırları, her şeyi bilen, her şeye gücü yeten bir gösteriş içerisinde size değersizleştirmesine yönelik yapabileceğiniz sınır koyma becerisiyle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Özellikle yani bu tarz tepkilere maruz kaldığınızda var olan şemalarınızdan dolayı daha sağlıklı tepkiler vermenizin önünde bir engel oluşabilir. Eğer boyun eğicilik şemanız varsa narsist bireyin istekleri karşısında sıkıntı çıkmasın, sorun olmasın diyerek onun dediklerini onaylarken kendinizi buluverirsiniz. Ve bunu yaptıkça da narsistin o tepkilerini pekiştirmiş olursunuz ve narsist birey de aynı şekilde ve daha fazlasını sizden isteyerek orada sizin boyun eğicilik şemanızı kullanarak daha fazla üstünüze gelmeye devam eder. Burada en önemli becerilerden bir tanesi olan sınır koyma becerisinde yapacağınız belli başlı adımlar vardır arkadaşlar. Yani narsist birey sizden istemediğiniz şeyi ifade ettiğinde ya da sizi aşağılayacak tepkiler gösterdiği zaman yapabileceğiniz şey ilk olarak kendi hissiyatlarınızı ona söylüyor olmak. Yani böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınız zaman narsist sizi aşağıladığında ya da sizi yok saydığında ya da size angarya bir iş vermek istediği anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Şöyle bir ifade kullanabilirsiniz. Bu yaptığın şey beni çok rahatsız ediyor. Yani hani çok üzüyor, kırılıyorum falan gibi değil de rahatsız ediyor şeklinde ifade edebilirsiniz. Çok böyle incinmişliğinizi çok yansıtmadan, yani o çünkü anlamayabilir, çok üzülüyorum, çok kırılıyorum falan gibi. Rahatsız oluyorum. Yani böyle olduğunda bu aşağılanmış hissediyorum, bu beni böyle hissettiriyor gibi. Sonrasında bu duyguyu söyledikten sonra mutlaka narsiste bir sınır koyma ile ilgili yaptırım kullanmanız gerekiyor. Yani eğer bir daha böyle bir şey yaparsan, böyle bir şey duyduğum zaman işte bana atıyorum size gerizekalı dediğini düşünün. Bana gerizekalı dersen bu konuşmaya devam etmeyeceğim, haberin olsun. Gibi böyle bir ortamdan uzaklaşabileceğinize dair ve ona bir durumu tepki gösterebileceğinize dair bir şey söylemeniz gerekiyor. Ya da işte angarya bir iş verdi diyelim. Böyle çok fazla sizin üstünüze geliyor. Orada diyebileceğiniz şey, yani önce duygunuz, bu beni çok yoruyor ve bunun benim görevimle alakalı çok fazla iş yüklendiğini hissediyorum. O yüzden tekrar böyle bir görev verildiğinde bunu kabul etmeyeceğim deyip böyle bir tepki vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra muhtemelen narsist size karşı öfkeli bir çocuk tavırıyla, öfkeli çocuk moduyla tepki gösterebilir. Yani yine burada sizin var olan şemanız devreye girebilir. Yine arka planda böyle bir boyun eğicilik şemanız, fedakarlık şemanız aktive olduğunda eyvah ya, galiba yanlış bir şey söyledim. Yani daha çok onun dikkatini üzerime çektim ve daha büyük sıkıntılara yol açacağım. Kendimi, kendi topuğuma sıktım gibi böyle bir hissiyat oluşuyorsa bilin ki burada bu yapınız devreye giriyor olabilir. Yani burada mantıklı olan şey sizin belli bazı şeylere ihtiyacınız var ve belli bazı noktalarda bunlara boyun eğmek zorunda değilsiniz. Evet tamam olur senin dediğin gibi olsun şeklinde dediğiniz zaman kendinize saygısızlık ve haksızlık etmiş oluyorsunuz. Yani bir şekilde narsistin bu öfkeli tavrına her ne kadar boyun eğmeye devam etseniz bile bir yerden buna boyun eğemez hale geleceksiniz arkadaşlar. Yani kaldıramazsınız bu yükü. O yüzden mecburen yapacağınız şey kendi ihtiyacınızı ve haklarınızı ifade edip orada bir sınır koymaya çalışıyor olmanız olacak. Bunu yapmadığınız zaman bir, bu manipülasyonlar, baskılamalar daha çok artacak. İki, korktuğunuz şey başınıza gelecek ve yani neden korktuğunuz şey başınıza gelecek? Çünkü bir yerde artık buna daha dayanamayacaksınız. Gereğinden çok fazla öfkeli bir tavırla narsiste karşı böyle bir tepki gösterdiğinizde narsist size daha çok düşmanca tavırlar takınabilecek. Ama çok fazla duygu deponuzu doldurmadan, yani o sıkışmışlığı hissetmeden bu duygularınızı ve sınırlarınızı ifade ederseniz narsist de bir noktada size her ne kadar öfkeli tavırlar sergilese bile bir yerden sonra o noktada kendisine dikkat edici davranışlar içerisinde sokmaya çalışacak. Her ne kadar bunu istemese bile. O yüzden mecburen orada yapacağınız şey sınır koymak olacak ve onun baskılayıcı, manipülatif ya da angarya işlerine karşı boyun eğmediğinizde bir noktada kendinize karşı saygısını, kendinize olan saygınızı ve öz değerinizi, öz saygınızı kaybetmemiş olacaksınız değerli arkadaşlar. Ama tam tersi bir tutum içerisinde olduğumuzda, boyun eğdiğimizde, kendi ihtiyaçlarımızdan hemen vazgeçtiğimizde ve bunların arkasında çok fazla sıkı sıkıya duramadığımızda doğrudan bir süre sonra yine kendimize karşı bir haksızlık etmiş olacaksınız.
Çünkü sizin de kendinizin üzerinde bir hakkınız var arkadaşlar. Yani ruhsal yapınızdaki o incinen tarafınızı korumak zorundasınız. Yani şöyle düşünün, içinizde küçük bir çocuk var. Küçük bir çocuğa birisi böyle baskılayıcı bir tavırla ona onu rencide edecek, aşağılayacak şeyler söylediğinde, yani o içinizdeki çocuğu nasıl korursunuz? O onun için ne yaparsınız? Mesela böyle bir perspektiften düşünmeye çalışın. Geldi size böyle bir işte küçük çocuğa dışarıdan bir sahne hayal edin. Bir çocuk var, bir de orada bir yetişkin, zorba, saldırgan bir birey. Geliyor çocuğa böyle hani olur olmadık şeyler söylüyor. Çocuğu aşağılıyor, değersizleştiriyor, onunla dalga geçiyor falan. Yani siz de bunlara şahit oluyorsunuz yetişkin haliniz olarak. Yetişkin haliniz olarak oradaki o yetişkine, o zorba kişiye nasıl tepki gösterirsiniz? Yani bunu isterseniz bir düşünün, ne yaparsınız? Yani bu aşağılayan, hatta çocuk da sizin çok sevdiğiniz bir çocuk olduğunu varsayın. Yani çok değer verdiğiniz, önemsediğiniz, çok yakın hissettiğiniz bir çocuk olsun bu yaşadığı durumdaki karşılaşan çocuk. İşte tam olarak o çocuğu korumak için ne yapıyorsanız, o kişiye karşı nasıl tepki gösteriyorsanız kendiniz için de bunu yapmanız gerekiyor. Yani çünkü içinizde böyle bir parça var arkadaşlar. Küçük bir çocuk tarafınız var. Ve bu küçük çocuğun saygı duyulmasına, değer gösterilmesine, önemsenmesine ihtiyacı var. Karşı taraf kim olursa olsun, ne yapıyor olursa olsun belli noktada size saygı duyması gerekiyor. Hatanız olsa bile, yanlışınız olsa bile kullandığı kelimelere dikkat etmesi gerekiyor. Yani sizi aşağılayacak, size küfür edecek ya da sizi değersizleştirecek şeyler göstermemesi gerekiyor. Daha profesyonel bir şekilde eğer iş hayatınızla ilgili bir durumsa bu ya da ikili ilişkilerinizde de bu böyle olabilir. Yani böyle bir tepkiye maruz kalmak zorunda değilsiniz değerli arkadaşlar. O yüzden bu tarz tepkiler aldığınız zaman mutlaka o tepkiler karşısında, yani belki o anda gösteremiyor olsanız bile, çünkü boyun eğicilik şemanız muhtemelen aktive olur o anda. Çok fazla aklınıza tepki gösterebilecek cümleler gelmez. Donar kalırsınız, cevap veremez halde olursunuz. O yüzden orada yapabileceğiniz şey belki bir şey gelmeyebilir aklınıza, fakat sonrasında bu var olan durumla ilgili mutlaka konuşmanız gerekir arkadaşlar. Yani konuşmadığınızda dediğim gibi bu yapı sürekli tekrar eder, kendisini devam ettirtir. Ve konuşurken kendinizi sanki küçük bir çocuğu korumaya çalışıyormuşsunuz gibi çalıştığınızı hayal edin. Ve aynı zamanda provalar yapmak, yine sanki o narsist birey karşınızdaymış da siz onunla konuşuyormuşsunuz gibi zihninizde bu durumu hayal edebilirsiniz. Kendinizi bu noktada canlandırabilirsiniz.
E, bu da e, bence oldukça işlevsel bir e, baş etme mekanizması olabilir. Genelde boyun eğicilik şemasında şöyle oluyor. E, kendi haklarınızı, ihtiyaçlarınızı ifade ederken hep gözünüze, yani içinizden geçen şey hiçbir şeye tepki veremiyor olmak gibi bir hayal oluşuyor. Tepki verememek, nabzın yükselmesi falan, boğazın düğümlenmesi gibi bedensel reaksiyonları direkt e, zihniniz canlandırıveriyor. Böyle bir duygulanım içerisinde oluyorsunuz. Bunun yerine daha rahat, daha sakin bir e, pozisyonda olduğunuzu hayal ederek kendi ihtiyaçlarınızı ve haklarınızı ifade ederken kendinizi hayal etmeye çalışın. İsterseniz gözlerinizi kapatın, bir düşünün. Yani karşınızda o narsist birey var. Size yaptığı davranışla alakalı onunla konuşmak için onun odasına ya da yanına gidiyorsunuz. Böyle bir durumu hayal edin. Ve onu o şekilde kendi ihtiyaçlarınızı ve durumu ifade ederken daha sakin olduğunuzu ve daha haklarınızı korumak için emin adımlar içerisinde olduğunuzu ve kendinize karşı daha saygılı bir noktada dik bir duruş sergileyerek hareket ettiğinizi gözünüzün önünde hayal etmeye çalışın arkadaşlar. Yani böyle bir pozisyonda olmaya çalışın. Eğer bu noktada zorlanıyorsanız, narsist bireyle böyle bir hayali kurmaya da zorluk yaşıyorsunuz. Daha kendinizi ifade edebildiğiniz bir birey karşısında böyle bir pozisyonda olduğunuzu hayal edin. Yani önce o olumlu hissiyatları bir hissetmeye çalışın. Daha güçlü görünmek, daha böyle haklarınla ilgili daha net bir duruş sergileyebildiğim bir durumu gözünüzün önüne getirin. Ve oradaki o e, hayalinizde kurduğunuz o kendinizi e, alın ve direkt doğrudan narsist bireyin karşısında da böyle bir tepki gösterdiğinizi gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın değerli arkadaşlar. Yani kabaca orada da yapacağınız şey hissiyatınızı söylemek ve bu durumda ilgili rahatsız olduğunuzdan bahsetmek ve bir daha tekrar olduğunda bunu kabul etmeyeceğinizi ve bununla ilgili bir tepki göstereceğinizle ilgili ona net bir ifadede bulunmak olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda alternatifler de sunabilirseniz bu da işe yarayabilir. İşte angarya bir iş verdi diyelim. O angarya işi siz bir daha yapmayacağınızı ve bu sizin işinizle alakalı olmadığını söylediniz. Ee, onun yanına yani siz yapmamaktansa kim yapabilir ya da hani nasıl bu sorun çözülebilir? Bununla ilgili bir e, alternatif üretebilirsiniz. Ee, ya da işte size atıyorum küfür ediyor ikili ilişkinizde ya da böyle çok kaba davranıyor ve rahatsız oluyorsunuz. Oradaki yine rahatsızlığınızı ifade edip oradaki koyabileceğiniz sınır da e, yine eğer böyle bir tepki gösterirsen uzaklaşacağım ya da ortamı terk edeceğim, haberin olsun, konuşmaya devam etmeyeceğim diyebilirsiniz. O anda ona da bir alternatif üretebilirsiniz. Yani bu işte küfretmek yerine duygunu ifade edebilirsen nasıl olur? Yani hissiyatlarınla ilgili konuşsan, o öfkenin arkasındaki üzüntünü ya da ne bileyim varsa eğer öyle bir sıkıntı veren durumu bana daha sağlıklı dille aktarabilirsin şeklinde de Böyle bir alternatif hedef de onun için çizebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu hem sizin için hem de karşınızdaki narsist birey için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Peki siz narsist bireye sınır koyarken nasıl tepkiler gösteriyorsunuz? Yani kendi haklarınızı ve ihtiyaçlarınızı ifade ederken, ona çizgi çizerken nasıl davranışlar içerisinde oluyorsunuz? Ve bu anlattığım şeylerin günlük hayatınızda işe yarayabilir durumu nasıl? Eğer bunlarla ilgili de yorumlar yaparsanız çok çok mutlu olurum değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.